Soner Çelebi ile ESMÂÜ'N NEBÎ.
Sevgili dinleyiciler merhaba. ESMÂÜ'N NEBÎ programına hoş geldiniz. Sevgili Peygamberimizin dini metinlerde geçen Seyyidü Beni Adem ve Şafi isim sıfatından bahsedeceğim. Sevgili dinleyenler, Hazreti Peygamber'in isim sıfatlarından birisi de Seyyidü Beni Adem'dir. Seyyidü Beni Adem, insanoğlunun efendisi demektir. O Mekke'nin efendisi, Medine'nin efendisi, Hicaz'ın, Arap Yarımadası'nın, dünyanın efendisidir. O gönlümüzün, kalbimizin, ruhumuzun, aşkımızın efendisidir. Ebu Hureyre'den gelen bir hadisi şerifte Efendimiz bu sıfatını şöyle anlatmaktadır. Ben kıyamet gününde Ademoğlunun efendisiyim. Kendisinden ötürü kabri ilk açılan ve ilk şefaat isteyen ve kendisine ilk şefaat hakkı verilen ben olacağım. Kıyamette herkesin tedirgin olduğu, tarifi imkansız bir endişeye kapıldığı, kendi hesabının ne olacağını düşündüğü bir ortamda Efendimiz ümmetini, müminleri düşünecektir. Onlar için Rabbine yalvaracak, ağlayıp secdelere kapanacaktır. Değerli dinleyenler, Efendimiz aynı zamanda Seyyidül Murselin'dir. Yani tüm peygamberlere verilen hasletler onda toplanmıştır. Merhum Ali Ulvi Kurucu ne güzel ifade etmiş. Ruhum sana, varlık sana hayrandır efendim. Bir ben değil, alem sana hayrandır efendim. Ecramu felek, levhu kalem, mest nigahın, didarına aşık, ulu yezdandır efendim. Kıtmirinim ey şahı rusul, kovma kapından. Asilere lütfun yüce fermandır efendim. Kıymetli dinleyenler, Hazreti Peygamber'in isim sıfatlarından bir başkası da Şafi'dir. Şafi, şefaat eden demektir. Kıyamette ilk şefaat edecek olan Hazreti Muhammed'dir. Hazreti Peygamber de kendi ümmetine Allah'ın dilediği çerçevede şefaat edecektir. Kıyamette şefaatin olması Allah'ın iznine bağlıdır. Yegane hüküm ve hikmet sahibi olan Cenab-ı Allah, şefaatin kendi iznine bağlı olduğunu Taha suresinin yüz dokuzuncu ayeti kerimesinde şöyle ifade eder. O gün Rahman'ın izin verip sözünden hoşlandığı kimseden başkasının şefaati fayda vermez.
Bir hadisi şerifte sevgili Peygamberimizin şefaat edeceğiyle ilgili olarak şöyle rivayet edilmiştir. Ben kıyamet gününde Adem oğlunun efendisiyim. Kendisinden ötürü kabri ilk yarılan, açılan ve ilk şefaat isteyen ben olacağım. Allah'ın rahmeti sonucu ümmetine şefaat etme izni verilecek olan Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun.